Merhaba arkadaşlar, Efekan arkadaşlar. Size Efekan Oynuyor hakkında kısa bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Kanalımızda biliyorsunuz videolar falan çektim. İki tane. Bu üçüncü videomuz arkadaşlar. Kanalımızda bakın arkadaşlar bir süre yani saat zaman verdim yani harcamak için. Upload etmek için videolarıma iki tane video toplam 8 saat harcadım. Bir tanesini 4 saat, bir tanesini 4 saat. Arkadaşlar lütfen abone olun. Eğer arkadaşlar 10 abone olduğunda istediğiniz özel bir tane oyun serisini çekmeye başlayacağım. Böyle bir güzellik yapacağım. Ve istediğiniz her soruyu cevaplayacağım yani özel vlog çekeceğim direkt. Yani 10 abone olduğumuzda istediğiniz her şeyi yaparım yani. Yeter ki 10 abone olun. Ve emeğimin bir dakika, emeğimin karşılığını verin lütfen arkadaşlar.
Efekan hadi gel. Arena 2.
Emeğe saygı denen bir şey var. 8 saat, toplam 8 saatini ayırdım ben. Bir video 4 saat, bir video 4 saat. Siz de emeğin karşılığını verin ve 2 saniyenizi, hatta 1 saniyenizi ayırıp lütfen bir abone olun kanalıma lütfen. Abone olursanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Hadi gel Arena 2'ye. Videodasın değil mi?
Evet. Bir durduracağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz.